Arkadaşlar bu dersimizde eğim hesaplama ile ilgili sorular çözeceğiz. Soru çözümüne geçmeden önce bu konuda dikkat etmemiz gereken iki husus var. Birincisi arkadaşlar, eğim yüzde veya binde olarak ifade edilir. Eğim yüzde veya binde olarak ifade edilir. İkinci husus arkadaşlar, eğim hesaplamaları metre cinsinden hesaplanır arkadaşlar. Evet, bunları ifade ettikten sonra eğimi hesaplayabilmek için eğim eşittir h bölü L çarpı yüz veya bin şeklinde bir formülümüz var. H yükseklik farkını, L ise iki nokta arasındaki yatay uzaklığı ifade etmektedir. Sorularımıza geçelim. A kenti iki yüz metre, B kenti sekiz yüz metre yükseklikte yer almaktadır. İki kent arasındaki yatay uzaklık yirmi kilometredir. A ve B kentleri arasındaki eğim yüzde kaçtır? Arkadaşlar sorumuzu şu şekilde görselleştirelim. A kenti iki yüz metre yükseklikte, B kenti sekiz yüz metre yükseklikte ve bu iki nokta arasında yirmi kilometre mesafe var. Formülümüzü yazıyoruz. Eğim eşittir H bölü L. Yüzde olarak istendiği için çarpı yüz. H yükseklik farkı arkadaşlar sekiz yüz eksi iki yüz. Demek ki iki merkez arasında altı yüz metrelik yükselti farkı var. Bölü L yatay uzaklık yirmi kilometre. Birimlere dikkat edelim arkadaşlar. yirmi kilometre çarpı yüz. Eğim hesaplamaları metre cinsinden yapılacağı için arkadaşlar yirmi kilometreyi metreye çevireceğim. yirmi kilometre yirmi bin metre yapar. Çarpı yüz. Sadeleştirmemizi yapacağız. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, sıfır gitti. altı bölü iki eşittir üç. Demek ki iki kent arasındaki eğim yüzde üçtür arkadaşlar. X merkezi bin iki yüz metre, Y merkezi iki yüz metre yükseklikte bulunmaktadır. X ve Y merkezleri arasındaki eğim yüzde iki ise bu merkezler arasındaki yatay uzaklık kaç kilometredir? Arkadaşlar bu soruda eğim verilmiş, iki merkez arasındaki yatay uzaklık soruluyor. Yine görselleştirelim arkadaşlar. X merkezi bin iki yüz metre, Y merkezi iki yüz metre yükseklikte yer almaktadır. Ve bunlar arasındaki eğim yüzde iki. Bize sorulan burada yatay uzaklık L eşittir soru işareti. O halde arkadaşlar formülümüzü yazıyoruz. Eğim eşittir H bölü L çarpı burada yüzde olarak ifade edildiği için yüz. Eğim kaç arkadaşlar? iki eşittir. Yükselti farkımız ne kadar? bin iki yüzden iki yüzü çıkardığımız zaman bin metre yükselti farkımız var arkadaşlar. Bölü L'yi bilmiyoruz. Çarpı yüz. Bu işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar yatay uzaklığı bulacağım. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki L eşittir yüz bin metre arkadaşlar. Buradan her iki tarafı ikiye böldüğümüz zaman L eşittir elli bin metre. Ancak soruda kilometre istendiğinden L eşittir elli kilometre. A ve B kentleri arasındaki yatay uzaklık kırk kilometredir. Aralarındaki eğim binde yirmi beş olduğuna göre aralarındaki yükselti farkı kaç metredir? Arkadaşlar bu soruda eğim verilmiş, yatay uzaklık verilmiş, aralarındaki yükselti farkı isteniyor. Şu şekilde düşünebiliriz. İki kent, aralarındaki yatay uzaklık kırk kilometre, eğim binde yirmi beş. O halde yine formülümüzü yazalım arkadaşlar. Eğim eşittir H bölü L. Burada binde olarak ifade edildiği için çarpı bin. Eğim yirmi beş, H sorulan birim arkadaşlar bölü yatay uzaklık kırk kilometre çarpı bin. Arkadaşlar bu işlemi yaptığımızda cevabımız ortaya çıkacak. Yine içler dışlar çarpımı yapıyoruz arkadaşlar.
bin H H eşittir kırk çarpı yirmi beş. kırk çarpı yirmi beş. Arkadaşlar kırk kilometre, kilometreyi metreye çevirmem gerekiyor. Çünkü eğim hesapları metre cinsinden yapılmaktadır. kırk kilometre kırk bin metre yapar. Evet. Her iki tarafı bine böldüğümüz zaman H eşittir kırk çarpı yirmi beş. H eşittir bin metre. Demek ki iki merkez arasında, iki şehir arasında bin metrelik yükselti farkı varmış arkadaşlar. Yukarıdaki haritada izohipsler dört yüz metre aralıklarla çizilmiştir. A ve B noktaları arasındaki yatay mesafe yirmi kilometre ise aralarındaki eğim yüzde kaçtır? Arkadaşlar eğim eşittir H bölü L çarpı yüz. O halde önce iki merkez arasındaki yükselti farkını bulalım. İzohipsler dört yüz metre aralıklarla çizildiyse arkadaşlar sıfır, dört yüz, sekiz yüz, bin iki yüz, bin altı yüz, iki bin. Demek ki A dört yüz metre, B noktası ise iki bin metre yüksekte. O halde buradan yükselti farkı eşittir bin altı yüz metre. Eğim eşittir bin altı yüz metre bölü yirmi kilometre. yirmi kilometre çarpı yüz. Arkadaşlar eğim hesaplamaları metre ile yapıldığı için yirmi kilometre eşittir yirmi bin metre. on altı bölü iki eğim eşittir yüzde sekiz. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki haritada izohipsler elli metre aralıklarla çizilmiştir. P ve R noktaları arasında haritada beş santimetre ölçüldüğüne göre bu iki nokta arasındaki eğim binde kaçtır?
Arkadaşlar öncelikle bu iki merkez arasında P ve R arasındaki yükselti farkını bulalım. P'ye baktığımız zaman kıyı çizgisi üzerinde arkadaşlar. O halde P sıfır metre. sıfır, elli, yüz, yüz elli, iki yüz. R iki yüz metre yükseklikte. Demek ki buradan H eşittir iki yüz metre. Fakat şimdi L'yi bulmamız lazım. Yatay uzaklığı verilmemiş. Ancak burada harita uzunluğu ve bir de ölçeğimiz var. O halde L'yi bulmak için gerçek uzunluk eşittir harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası. Harita uzunluğumuz beş santimetre çarpı ölçeğin paydası sekiz yüz bin. Arkadaşlar normalde ölçek hesaplamalarında kilometre kullanıyoruz. Ancak eğim hesaplaması olduğu için santimetreyi metreye çevireceğim arkadaşlar. Demek ki sekiz bin metre. Gerçek uzunluk eşittir kırk bin metre. O halde L'yi de bulduğuma göre L eşittir kırk bin metre. Şimdi formülü uygulayabiliriz. Eğim binde olarak soruluyordu. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Eğim eşittir H bölü L olduğuna göre H iki yüz metre bölü L kırk bin metre çarpı bin. Sadeleştirme yapacağız arkadaşlar. yirmi bölü dört o da eşittir beş. Eğim binde beş olarak çıkar.